Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bonibonlu kakaolu kurabiye yapacağız Talha ile birlikte. Çocukların çok sevebileceği bir kurabiye bu. Ee, hem yaz tatiline girdik artık, onlar için de ayrıca bir eğlence oluyor. Biz oğlumla birlikte kurabiye yapacağız. Şimdi ben malzemelerimi şöyle alayım. Ben iki ölçü yapıyorum fakat siz bunu yarı yarıya kullanabilirsiniz. Bir paket margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. İki tane yumurta koyuyorum. Şimdi bunları bu şekilde dört kaşık kadar kakaomuz var arkadaşlar. Onu ilave ediyorum. Kakaoyu sıvılarla karıştırıp bu şekilde yaptığımız zaman daha çok rengi koyu çıkıyor. Şimdi karıştırıyorum. Ay, sıçrattım bu arada. Evet, şimdi pudra şekerimi koyuyorum. Daha sonra nişastamı koyuyorum. Ben buğday nişastası kullandım. İsterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey.
Unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Unu kontrollü ilave edeceğim. Ben iki ölçü yaptığım için iki paket vanilya, iki paket de kabartma tozu ilave ediyorum. Bu ölçüler sizi korkutmasın. Siz tek ölçü yapabilirsiniz. Hamurum oldu arkadaşlar. Yaklaşık dört su bardağı kadar un yedi. Cevizden biraz büyük parçalar alıyorum. Hafifçe bastırıyorum. Bu şekilde koyuyorum. Söylediğim gibi ben iki ölçü yaptım ama siz bunu birer ölçü yapabilirsiniz. Kullandığım su bardağı ölçüsü klasik su bardağı. iki yüz milimlik olanlardan. Çay bardağı da yüz milimlik olanlardan. Malzemeyi ikiye katlayıp ya da yarı yarıya düşürebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey tamamen. Ben kurabiyeleri Talha ile yapacağım söyledim ama Talha beni bırakıp gitti. <laughs> Babasının sürprizi varmış Talha'ya. Evet arkadaşlar, bonibonlarımı yerleştiriyorum. Hafif basıyorum. Bunu şu günlerde okullar kermes yapıyor. Veda partileri hazırlıyorlar. Onlar için çok güzel bir şey bence. Yapabilirsiniz. Size bir fikir olur.
Ben bu arada bonibonlarımı paket almadım. Burada bizim kuru yemişçimiz var. Çekirdeklerimi, kahvelerimi oradan alıyorum. Elif Kuru Yemiş. Gerçekten çok taze oluyor. Ben çok memnunum. Instagram sayfası açacaklarmış. Açınca linkini sizle paylaşacağım. Kahvesi de çekirdeği de bence çok güzel. Sizlere de tavsiye olur. Ben yaklaşık bir yıldır falan oradan alışveriş yapıyorum. Çikolataları olsun, ceviz olsun, kayısıları hepsi çok şahane. Evet, bunu şimdi yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş derecede on beş yirmi dakika kadar pişireceğim arkadaşlar. Ama siz kontrollü pişirin. Herkesin fırını farklı olabiliyor. Şimdi fırına gidiyoruz. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, benim kurabiyelerim hazır. Sadece şunlar da biraz üzerinde bonibonlar erimiş gibi oldu ama onun ısısı yüksek olduğu için bakın bunlarda hiçbir şey yok. Gayet rahatlıkla yapabilirsiniz. Çocuklar için çok güzel bir şey. Ben bunu şu ana kadar zor beklettim çekim yapacağım diye. Herkese afiyet olsun. Kanalıma beğeni, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.